Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on bin kupa olmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde yani nakavta girelim. Daha hangi tura gireceğim hiç bilmiyorum. Kesin zorlar çıkacak karşıma. Gümüş üçüm var çünkü. Tahmin ettiğimiz gibi. Neyse. Bibi ben kolayca öldürürüm sonuçta. Da öldüremiyormuşum. Tek de ölüyormuş. Anne. Ondan sonra Melody ile bir tur daha yaparız. Ay, öleceğim. Bu yıldız gücü dünyanın en... Oraya bunu niye atıyorsun ya? Ronaldo'yu hızlı bir şekilde öldürmek istiyorum da Ronaldo onun, onun numarası sekiz değil ki. Kivi öldü şu an. Aa bak öldüm. Şu an Dynamike bence yapamaz Bibi'yi. Çünkü Bibi eğer onun tak... Evet yapamaz. Dynamike dibine mermisini atamıyor çünkü. Şunu... Ay! Salam aleyküm. Kemik çıktı sakızın içinde. Hı hı. Kesin şurada. Yok değil. Bunu da öldür. Hadi öldüremiyorum. Mermimi doldurmam lazım. Bismillah bak bu turu kaybet. Heh, Melody öldü. Salam aleyküm. Salam. Öldüm. Melody ile oynayacağım kesinlikle. yedi eksi ne ya? Melody en aşağıda kaldı.
Shout out to all my Melody minions.
Hadi bismillah. Çok nooblar bunlar ya. Yap. Hadi bakalım.
Haunt you.
Şunu da öldürsün, ben hep hepsini tek başına yapmak istiyorum çünkü. Ya.
Drama alert!
Öleceğim. Kaç. Öldüm zaten ya. Bu ne? Ne biçim şans bu ya. Üf. Allah'tan turu kazandık. <laughs> Girdik şu an. Yalnız ee, ne olacak hiç bilmiyorum. Yani her an kaybedebilirim. Tek hesaplaşma. Neyse bunlar bayağı noob. Eş var eş. Ben burasını çok hızlıca geçerim. Böyle dursam bile. Sanki savaşta değilmişim gibi sakin sakin yürüyor karakter.
Idle mode on.
dokuz yükü topladık hemen. Bak şu üç yüklüyü ben hemen
Idle. Noon time. Drama alert!
hesaplaşma.
Mic check.
Şöyle ilerleyelim. Bak bu an çok gerici oluyor çünkü yani çalılıklara falan saklanıyorlar. Kesin şu buradadır bence. Burada da değil. Eş mi? Eş, eş, eş. Biraz vurmasını bekleyeceğim. Ne saklanıyorsun? Vur vur. Alo vur. Tek atacağımı mı sanıyorsun?
I don't trust to impress.
Çok basit. Yük topladı, hala vurmaya çalışıyor.
Idle.
on bir aldık. Ben tekrar oynaya basacağım. Sonuçta Melody ile iyi oynuyoruz. Ya bunun adı neydi şu? Şeytani bir şeydi onun adı.
Minions.
Kostümün adı neydi onun? Şeytani grup muydu o? Öyle bir şeydi. Unuttum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Die!
Ah.
That was pitch perfect.
Hadi bakalım. Yalnız siz de aşağı kattan, yani yine aşağı kattan dedim, bu çok yanlış. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Tam balonunu şişirecekken öldürdüm ha. Bak bu sefer altı yüklüyüm.
Ya dokuz yüklü. Neyse belki kazanırız.
On.
Dediğim gibi. Dım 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 dım.
Straight to the top.
Şu an yirmi üç var bizde. yirmi üç tane kupa verdi şu an. Yani biz bir bunu yüz kupaya kadar yapalım mı ya? Merak ettim, yüz kupa olana kadar yapacağım. Bu on tane yapmam yok ya.
Songs to much joy to bring.
Onda evet.
Mic check.
Hemen yapalım. Tek duruyorum. Ve ikide bir zero bot var.
Is the real peacock.
Ay öleceğim. Şimdiden dört yükümüz olduysa
Mic check.
bence en sonunda bir on yükümüz falan olur. Aha. Ne üç bin mi vuruyor? Yok artık. Kaç. Kaç kaç vurma be. <laughs> Tek attım.
Mic check.
Ben bu zero botu öldürürüm yalnız. Kendisi ölme gidiyor zaten.
Yeah.
Yuppi, kazandık yine. otuz oldu. Wow.
Come true.
Şu an kaç oldu bilmiyorum ama otuzu geçti sanırım. Evet, otuzu geçti. Yalnız bayağı iyi. Bayağı çok kupa kastık. Time genele. Yalnız neden ikide bir zero bot çıkıyor ya?
Worst concert.
Tamam ben öldüm bil diyerek ölmeyeceğim.
Mic check.
Kesin dört yüz milyon eksi vereceğini biliyorum çünkü. Yani o kadar da vermez de. Çok çok güzel yürüyorum ya. Şu zero botu. Şuna, şuna, şunları, şunları. Aa, yap yap hadi hadi. Vur şuna. Aha iki.
You'll remember this melody forever. Idle mode on.
Vur. Ben öldüm. Ben yüzde yüz öldüm.
Shout out to my
Bu niye bana karışmıyor?
mic check.
Peşimden geliyor. <gasps> Bir sürü.
Yeah.
Ya öldüm ya ben. Öldüm ama neyse. Yine de kupa verecek. Şimdi o dört eksi ay dört artı verdi. Bayağı kastık, kırk yedi kupa. Ne? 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 Ya. Bir tur daha kazanırsam on bin kupa olacağım. on dakikada on bin kupa olacağım. Her savaşçı kendi başına.
Gonna rise to the top. Watch.
Tamam, artık çıkabiliriz çünkü yani on bin kupa oldum. Sonunda. on bin kupa. Efsanevi sarı hediye. Ay mükemmel. Kesinlikle bunu kullanmalıyız. Bir tur bu el, el atam el Rudo Primo'yla bir oynayalım. Bayağı güzel karakter sanırım. Yani bayağı güzel kostüm. on bin kupa oldum. Yuppi. Yuppi. Happy happy happy. Dım dım dım. Başladık tura. Bunun vuruşu nasıl? Wow. Ha ha şimdi buldum. Şeytani Sprout'tu o turda gördüğümüz. Ultim kullanmama gerek yok. Herkesin üstüne atlayacağım şimdi. Şu ortaya gelecekler. Hoppala. Çok iyi. Yer morla kırılıyor. Yıldız oyuncu kesinlikle benim. Beni izliyorlar sonuçta. Bakın. Happy happy happy. Dım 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 dım. Şimdi bakalım. Bir bu buraya kadar gelelim. Bir diyorum niyeyse. Gelelim bakalım yani. Belki geliriz. Belki video daha uzamaz. on üç dakika daha yani az.
Ultim de dolmuyor çünkü bak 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 bak. Kuzum. Öleceğim, öldüm. Ya öldüm ya. Tur kazandık. Benim ultimi dondurmam lazım ama da gelmiyor. Ya Hattari ile birlikte kaldım. Selamünaleyküm oldu karakter. Ender. Kaç Ender kaç Ender kaç Ender kaçma Ender kaçma. Oh. üç yüz sekiz canla kurtuldum. Me- Melo bu, bunun adı neydi ya? Kazandık. Yıldız gücü seni korumaz Melody. Melody yok, Angelo pardon. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
You got a long way to go. Say you wanna love me.